Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, bu cezaları alan başkanlara dokunulmasın mı? Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer'in ardından Mardin Büyükşehir, Batman ve Şanlıurfa'nın Halfeti Belediye Başkanları görevlerinden uzaklaştırıldı, yerlerine kayyum atandı. Bu il ve ilçelerin belediye yönetimi bir yerde A K P'ye bırakılmış oldu. Mardinli, Batmanlı, Halfetili bu durumun farkında. DEM Parti de bu olaylardan ders çıkarması gerekirken pek aldırış ettiği yok. Ahmet Türk, milletvekilliği yaptı, üç kez belediye başkanı seçildi. Başkanlık dönemlerini bitirmeden üçü de görevden alındı ve başkanlığa kayyum atandı. Şaşırtıcı olan Ahmet Türk gibi bilge ismin, görevden alınacağını bilmesine rağmen aday olmasıydı. Bu durum diğer iki başkan için de geçerli. Örgütsel bağlantıları nedeniyle nasıl demli başkanlar görevden alınıyorsa, hakkındaki başka bir suçlamadan dolayı yirmi beş ay hapis cezasına mahkum edilen Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar da görevden alınıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na, ahmak davasıyla siyasi yasak getirilmek isteniyor. Geçmişte de adı değişik iddialarla gündeme gelen ve mahkum olanlar da görevden alınmıştı. Ne yapılması gerekiyor? Yasaya göre, örgütsel bağları nedeniyle belediye başkanı tedbir amaçla açığa alınabildiği gibi, istense alınmaz dava açılırsa bunun sonucu beklenir. Yargılaması devam ederken açığa alınabildiği gibi, davanın sonucu beklenebilir ve ona dokunulmaz. Dava karara bağlansa bile istenirse açığa alınmaz, Anayasa Mahkemesi'ne, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne açılan davanın da sonucu beklenir. Bunun için kimse İçişleri Bakanı'na, niçin başkanı almıyorsun, diyemez. Yani, yasanın bu maddesi istenildiği gibi kullanılabiliyor. Bugün kullanıldığı gibi. Yasa, T B M M'den iki bin on altı yılının bir Kasım tarihinde çıktı. İki ay içinde Anayasa Mahkemesi'ne, maddenin iptali için dava açılması gerekiyordu. Bugün, şikayetler çok ama Anayasa Mahkemesi'ne bu haliyle başvurulması da yasal olarak mümkün değil. Yapılması gereken yasanın değiştirilmesi. Cumhur İttifakı'nın oy üstünlüğü dikkate alındığında, A K P istemedikçe yasada değişiklik yapılamaz. Geriye kalan şu, bir mahkeme, yasanın anayasaya aykırı olduğunu gerekçe gösterip iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilir. Günümüz koşullarında bunun da pek mümkün olmadığını belirtelim. Bu cezalar yok mu sayılsın? Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ün daha önce görevden alındığı dönemleri ve buna gösterilen tepkileri bilen bazı isimlerle konuştum.
Öncekilere göre şimdi gösterilen tepkinin alabildiğine cılız olduğunu söylediler. Türk'ün görevden alınmasıyla ilgili kesinleşen mahkumiyet ve devam eden soruşturmalarına bakalım. Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin yirmi bir bölü altı esas sayılı, Kobani davası, kapsamında silahlı terör örgütüne üye olma suçundan on yıl hapis cezası aldı. Ankara on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin yirmi iki bölü yüz kırk iki esas sayılı dosyası kapsamında terör örgütü propagandası yapmak iddiasıyla açılan davası devam ediyor. Mardin Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iki bin yirmi dört bölü yedi bin altı yüz seksen beş sayılı soruşturma dosyası kapsamında silahlı terör örgütüne üye olma suçundan yürütülen soruşturması sürüyor. Ahmet Türk, geçici bir tedbir olarak İçişleri Bakanlığı'nca görevden uzaklaştırıldı. Hizbullah güçlenir. Hizbullah örgütünün en etkili olduğu illerimizin başında Batman geliyor. Daha önce belediye kayyuma devredildiğinde, belediye yönetiminde Hizbullahçılar etkili olmuştu. Benzer durumun yine yaşanacağından endişe ediliyor. Batman Belediye Başkanı Gülistan Sönük'ün görevden geçici tedbir olarak alınması şu dosyalara dayandırıldı. Batman ikinci. Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin yirmi üç bölü yetmiş esas sayılı dosya kapsamında silahlı terör örgütüne üye olma suçlamasıyla altı yıl üç ay hapis cezası aldı. Batman Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iki bin yirmi üç bölü on dört bin sekiz yüz on altı esas sayılı soruşturma kapsamında silahlı terör örgütü propagandası yapmak suçundan hakkında yürütülen dosya var. Batman Cumhuriyet Başsavcılığınca iki bin yirmi dört bölü yedi bin sekiz yüz doksan dört esas sayılı soruşturma kapsamında silahlı terör örgütüne üye olma suçundan da soruşturması sürüyor. Halk ne istiyor? Mardin, Batman ve Halfeti'de siyasette etkili bazı isimlerle konuştum. Halk, seçtikleri belediye başkanının görevden alınmasına tepkili ama asıl tepkinin, kayyum atamasıyla ilgili olduğunu söylediler. Belediye başkanını mevcut yasaya göre görevden alıyorsanız yerine belediye meclisi içinde yapılacak seçimle bir üyenin getirilmesi mümkün. Terör suçlamasıyla görevden alınan başkanların yerine belediye meclisi içinden başkan seçilemiyor. Bu konuda yasal düzenleme yapılmadıkça sözü edilen görevden almayla ilgili belediye kanununun kırk yedinci maddesi, siyasi iktidar tarafından keyfi olarak da kullanılır. İşte, tepki daha çok buna. Haklarında örgüt bağlantıları nedeniyle birden çok açılmış soruşturma ya da açılmış dava varken, görevden alınabileceği bilinmesine rağmen partileri tarafından aday gösterilmesi de gerilime ve aynı zamanda A K P'li kayyum gelmesine hizmet ediyor.
Milletvekilleriyle ilgili soruşturmalar, dönem sonuna bırakılıyor. Başkanlar için böyle bir durum söz konusu değil. Kayyum konusunda muhalefet laf üretmekle, A K P'yi bu işlerden vazgeçireceğini sanıyor ama boşuna. A K P, yasayı istediği gibi kullanıyor. İçişleri Bakanlığı'na, şimdi bazı belediyelerle ilgili doğrudan Cumhur İttifakı içindeki milletvekillerinden, il yöneticilerinden, şunu da alın, bunu da alın, talepleri geliyor. Karayılan'la yakınlığı yok. Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinin Demli Belediye Başkanı Mehmet Karayılan'ın, P K K'nın bugünkü yöneticisi Murat Karayılan'ın akrabası olduğu söyleniyor. Bu doğru değil. Murat Karayılan Kürt kökenli, Mehmet Karayılan ise Türk kökenli. İki Karayılan'ın soyadı benzerliği var. Halfeti Belediye Başkanı Mehmet Karayılan'ın görevden alınma gerekçesi de şöyle. Gaziantep ikinci. Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin yirmi bölü yüz otuz altı esas sayılı dosyası kapsamında silahlı terör örgütüne üye olma suçundan altı yıl üç ay on beş gün hapis cezası aldı. Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iki bin yirmi dört bölü dört yüz altmış altı esas sayılı soruşturma kapsamında silahlı terör örgütüne üye olma suçundan yürütülen soruşturması sürüyor. Mehmet Karayılan'ın kesinleşmiş mahkumiyeti nedeniyle her an yakalanıp cezaevine gönderilebileceği de belirtiliyor. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?